Arkadaşlar, bugün Schmidt mağazasındayız. Bazı botlar gördüm. Çok güzel, size göstermek istiyorum. 44 numara, 144.99. Markası da Mindl for Activities diye şöyle. Bakın. Mindl'ın biraz daha küçüğü var. 269 euro. Bakın. Şöyle. Ben de hiç markayı duymadım. İlk defa duyuyorum. Şöyle bir şey var. Bu da 59 euro. Bunun markası neymiş? Dur bakalım. Liko. Şu klasik 180 euro. Bir de indirimli hala, sale diyor. Şurada var güzel bir ayakkabı. Made in Europe diyor.